Oo abi geldik ya.
Aynen oğlum ya, böyle yaz bitti de gerçi, yaz bitmeden yine bir şey yapar.
Makala makala abi. İyi Nurhan abi altınları görmedi ha.
Aynen oğlum ya, ağzımıza sıçacaktı.
Ablaları bir daha gidip alalım.
Valla içimize sıçacaktı.
Hadi ya içeri girelim. Ay çitos buldum anne, yiyeyim mi?
Yeme. Ya ver lan şunu, ver lan.
Makala birlikte yiyek ya, ben de yiyeceğim.
Süper. Ye oğlum ye ye. Ye.
Oh Nurhan Nurhan yardım et Nurhan.
Ya ne oldu yine, nereden kaçtın?
Elmas sen şey yanıma gel. Ay Nurhan terliklerle geldik.
Ya terliklerini mi getirdin?
Balık yapacağım ben, balık yapacağım da yiyeceğim.
Ya uf, ben balık sevmiyorum ya anne ya. Üf ya.
Oğlum kes lan sesini.
Ya Biricik abla kaç aylık?
Sana ne kokacım ya? Allah Allah, karışma bu işlere. Hadi Elmas gel bize içeri girelim.
Şş, Biricik'cim kaç aylık?
Mahmut kim bu?
Kaç aylık Biricik'cim?
3 herhalde değil mi Nurhan?
Yok be, Mayıs'ta yaptım.
Düzgün konuş.
6. ayına giriyor, ne üçü?
Oh 6. Güzel.
Yarım yıl kalmış. Edeceğiz abi. Biricik'in son. Gel lan.
Ha, abi gel üstlerine eşek.
Aynen aslanım. Sen bunu giy. Bak bu güzel yakışır sana.
Sanki ya.
Ben bunu sana...
<laughs> Tövbe tövbe. Ay oturan ben de şuraya.
Biricik yüzemez kıçına eşeği oluyor. Ya kıya geç oynayak ya oğlum ya. Zemin çıtası da yedik.
Dondurma yiyek gelelim az.
Ya sen yeme ben yiyeceğim. Eşek. Lan Nurhan, Nurhan. Lan Nurhan. Lan Nurhan. En iyi elbiseyi ben giyeceğim.
Ya babası ya. Kes sesini bitir ya.
Ya Nurhan. Nurhan sen bunu giy Nurhan.
Tövbe tövbe.
Ya siyah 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 kaçma. Al sen masna.
Sus lan.
Tamam yaşarım. Lan bırak niye? Sesin bir anda inceldi oğlum.
Bunu yiyeyim ben ya.
Korktun sanki.
Tövbe tövbe. Niye kalkayım?
O yakıştı ya spam.
Güzel oldu ya.
Güzel.
Ha.
Ya bu da güzel oldu sanki ya. Bu daha güzel oldu ya.
Tamam bunu giy. Hadi gidelim.
O sen de güzelsin. Biz niye böyle geldik?
O şurada havlular varmış ya abi.
Lan Buran!
Havlu. Sarıya ver.
Buran!
Ne baba ne?
Lan Buran!
Ha.
Lan Buran komik oldu Buran.
Ders ya.
Yes.
Hedek.
Hadi biz gidiyoruz. Siktirin gidin. Büyük sen burada otur, biz yiyeceğiz.
Ya yok. Abi önce birazcık güneşlenek, gölgelenek. Ben de yüzeceğim.
Büyücük kıçına bir şey oynuyor.
Balık da pişmek gibi yiyek ya. Neyse ben limonata içeceğim.
Buram Badire limonataları bitirmesin orada.
Yok yok ya baba daha vardır.
Burada değil mi Badire içmez.
Şunu şuraya koyayım da içeri gireyim.
Lan Badire yayırdı.
Hala ben de giyeceğim üstümü.
Badire sen kraliye benziyorsun.
Kes lan serseri Mahmut. Ben üstümü giydim ya. Baba çocuk çocuk şeylerini giyiyorsun ya.
Ya çok güzel ya. Çok güzel oldu oğlum. Oğlum beğendim mi? Beğendim.
Ben yüzeceğim, direkt atlayacağım.
Sen direkt atlayacaksın.
Hmm.
Zıplayarak.
Ya bas ya.
Ya spam ya. Ben niye pembe giydim?
Abi erkekler sarı giyer, kızlar pembe.
Öyle mi?
He.
O zaman karışıklık kalmış.
<laughs> Yok yok tam doğru. Gelin biz de giyek ister ya.
Ya.
Biricik Badire.
Biricik kızım kıçına bir şey olmaz senin. Sen git otur. Bak ablan. Ablan kıçına bir şey olmaz değil mi ablası?
Ay abla değilim ben Mahmut İşko.
Mahmut İşko nedir be? Lan Mahmut ne?
Ay Mahmut İşko bak adam gibi davran.
Badireyim ben Badire.
Bahadır İşko, Mahmut İşko ile sesiniz aynı.
La la ne aynı la. Sen kraliye benziyorsun.
Eşek.
Ya sapık sapık giyme.
Ne yaptık ya?
Lan biricik. Lan kilodun dışarı. Çok komik oldunuz. Göbek deliklerini de şöyle yapıp.
Ya Badişko sus ya. Aynen anne.
Hele şekil şapayı ben giyeceğim.
Sen gözlük tak. Al bir tane gözlük.
Ya. Önden gözlük alam. Pembe daha güzel ya. Ya spam ya kebbalar nerede?
Onlar gelmeyeceklermiş ya, şirket görüşmeleri falan.
Orayım güzel.
Ay sap ya.
Yes.
Hele gelin biz daha sofrayı kurak da bir şeyler zıkkımlanak.
Biricik. Biricik onu kıçına nasıl geçirdin sen?
Ya Nurhan konuşma istersen.
Ya ne çakırıyorsun?
Ben size dondurma dolduram. Afiyet ola yiyesiniz.
Ya bize de olur ya. Ha ben yiyeceğim ben. Lan Badrice bize de olur.
Yok size doldurmam.
Ya. Aldım ben kaç.
Ya
Lan makal. Çocuğun dondurması götür lan.
Yok yok ben. Ya babası ya.
Abi sen radar mısın? Nasıl gördün? Radarız işte oğlum. Makal seni döveceğim oğlum.
Öf sen bana da koy ya. Bekliyoruz şurada 2 saattir.
Tamam abi. Şu dondurmalar boka benzemiyor mu?
Ne alaka ya abi?
Oğlum tam benzemiyor mu sanki? Kahve olsa? Bak çikolatalı koymamışlar. Koyayım ben oraya bir çikolatalı.
<laughs> Koy sen kendine.
Baba sana çikolata dondurma getireyim.
Yok.
Sarp abi getireyim mi?
Yok yok ya ben dondurma dondurma. Yerim de şimdi yemem.
Niye?
Şimdi siz içine sıçarsınız.
<laughs> Aynen spam o yüzden istemedim.
Iy, kim yaptı onu ya?
Kim bu uzattı?
Bak abi gel biz de üstleri gerek ya.
Aynen oğlum ya. Zeynep şu çıplak kıyafet. Zeynep sen direkt çıplak kıyafet. Üste gerek yok, para vereceğiz önce.
Ya sana ne ya? Sana ne?
Seni dövmeyeyim.
Ay, anne, anne, anne neredesin anne?
Evet dondurması döküldü.
Üf ya bir lezzetli bir şey.
Bak Zeynep dondurmacı Rod'u çağırırım.
Tamam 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 çağırma gerek yok.
Seni üfler. Abi biz de güzel bir kıyafet bulamıyoruz hep kızlar için.
Maki abi giyin.
Oğlum sen giyeceksin.
Oğlum kızsın.
Ne diyorlar?
Şaka yaptım ya şaka tamam şaka. Anam kıçım.
Abi çok komik oldu.
Kesin Zeynep döverim bak seni.
Yes.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle?
Lan Zep adam gibi kişi lan.
Eşek.
Aa bak bu güzel. Ya. Evet lan Kualtan çaprazlamasına kendi saray ayak kırdık Türkoğlu. Biliyor musunuz o isimleri?
Ya sus Maki abi ya sen de çok konuştun.
Arkadaşlar o isimleri bilmiyor, bir öğrensinler bakalım.
Yok.
Arkadaşlar bu videoya like atana konu isimleri söyleyeceğim.
Hayır atmayın like mike istemiyorum.
Bak hem dinliyorsunuz. Karizma maşallah.
Sen mi karısın? Dönem döner dayak yiyorsun.
Ya yürü git sen de Rüyam ablalar her dayak yiyorsun.
Ya yok annem dövmez.
Ya kaka.
Aa kıçım anne ya.
Lan kaka.
<laughs> Ne yapayım makyajlarımı desene ya.
Oğlum niye çocuğu durduk yerde bir?
Sana küfür etti.
Mekan etmez.
Eder.
Ya ben etmedim yalan söylüyor.
Duydu mu?
Ya. Ya bir gidin ya spam.
Ya.
Ben de 40 milyon abone oldum.
Oha ben de 11.
Amazsın ya. Aynı anda açtık.
Ama çok az.
Oğlum ne lan? Oğlum ne?
Ne buraya ya?
Oğlum ne lan?
<laughs> Bak geçiririm bir tane.
La kavga etmeyin la. La durun oğlum.
Verin şunları götüreyim ya.
Hadi yüz kalkma.
Keyif. Adres ya.
Atla yak yine. Lan Badire suya düştü.
Ya ben oraya binmişim Mahmut Mahmut. Eşek Mahmut. At Mahmut.
At Badire. Eşek Badire. İnek Badire.
Öküz Mahmut. Domuz Mahmut.
Lan dur. Son geldi laflattı.
Ben sen atla ya, ben yüzeceğim.
Oğlum sen idrar kanalı mısın?
Balık tutsak ya, balık balık.
<laughs> Lan Minecraft'ta mısın balık tutuyor?
Abi balık şifadır.
Ben de aldım.
Hadi bay bay.
Babam öldü, babam öldü yeah. Anne babam öldü.
Ha, Elmaz gel yüzdüreyim seni anneciğim.
Gel kıçını çekemiyor, Ali Boğaz'ı izdirecek. Anne sen adam mısın?
Mahmut Kemal.
Ya babam diyor.
Baban bok yese sen de mi yiyeceksin?
Yiyeceğim. Herkes gitsin. Dur.
Surf yapayım azıcık ya.
Hatta zemin kilonu çal.
Ya Rüyam gel, sen beceremezsin ya.
<laughs> Hatta zemin kilonu çal.
Ha, yok ya.
La herkes boğazından konuşmasın la.
Ya Mahmut boş konuşma.
Lan Badire sıçarım.
Ne?
Bak ağzına. Kaderim de.
Bir daha de.
Bak ağzına sıçarım.
Düzgün konuş Mahmut.
Bak sıçırtı.
Nur abi oralarda geziyor ya. Anam bizi görmesin.
Babam orada. Babam orada ağzına edecek.
Bakkal kaka gelin. Nur abi çağırıyor. Neyse bırakak bunları, geri tekrar alırız.
Bu ne koku? Ya gelin lan aşağıdan, ne yapıyoruz lan?
Neyse abi artık gidelim ya, birazdan hava kararır.
Bu ne koku?
Gel neyse ya, gel gidelim.
Ne yaptınız lan aşağıda? Ya baba izlik ha.
Ya, baktık geldik ya.
İnşallah. Rüyam kızım iyi gelirdim der.
Iy Mahmut İşku. Iy.
Bak bunun delerim. Ya biricik kıçını çekemeyen ya.
Ya üf Nurhan ya.
Ya bari çık önünden ya. Of ya.